Merhaba sevgili kardeşler. Bugün Tanrı'yı Arama bu kitabın dokuzuncu bölüm Yumuşak Huyluluk ve Rahatlık bu konusunda sizinle paylaşmak istiyorum. Matta beşinci bölüm beşinci ayette şöyle yazılıyor. Ne mutlu yumuşak huylu olanlara. Çünkü onlar yeryüzü miras alacaklar. Amin. İsa kendisine özgü konuşma tarzıyla yumuşak huylu sıfatını kısa ve diri bir tümcede kullandı. Bir süre sonra da anlamını açıkladı. Matta kitapçı İsa'nın yumuşak huyluluk tanımını açıklığa kavuşturur ve bu sıfatı yaşantımıza nasıl uygulamamız gerektiğini gösterir. Ey bütün yorgunlar ve yükü ağır olanlar, bana gelin, ben size rahat veririm. Boyunduruğumu yüklenin, benden öğrenin, çünkü ben yumuşak huylu, alçak gönüllüyüm. Böylece canlarınız rahata kavuşur. Boyunduruğumu taşımak kolay, yüküm hafiftir. Matta on birinci bölümde. Burada birbiriyle karşılaştırılan iki öğe vardır. Yük ve rahat. Yük terimi sadece dinleyicilerin kişisel sıkıntılarını değil, insanlığın taşı, taşıdığı ağırlığı dile getirir. Kardeşler, sizin için yük, sizin yükünüz nedir? Bu yük hakkında bakalım yazar Tozer ne diyor? Yük yalnızca siyasal baskılar, yoksulluk ya da ağır işler değildir. Bundan çok daha derin bir anlamı vardır. Zenginler de yoksullar da yükün ağırlığını hissederler. Çünkü ne zenginlik ne de iş sahibi olmak bizi bundan kurtarabilir. İnsanlığın yükü ağır ve ezici bir yüktür. İsa'nın kullandığı yük teriminin kökünde sırta taşınan ağırlık ya da tükeninceye kadar çabalama gibi kavramlar vardır. Aynı şekilde rahatlık da yükten kurtulmak değildir. Çünkü bu bizim yaptığımız bir şey değil. Yapmaya son verdiğimizde kavuştuğumuz bir berekettir. Rahatlık İsa'nın yumuşak huyluğudur. Hmm.
Kardeşler, bizim için ağır yük, yükümüz nedir? Zengin olsun ve fakir olsun, herkesin sırtında yükler var, çeşitli yükleri var. Ee, yazar Tozer bunu iki konuyla anlatmaya çalışıyor. Birinci olarak bakalım. Yükümüzü inceleyelim. Yüreğe, e, zihine doğrudan, bedene de içeriden saldıran bir düşmandır yük. Her şeyden önce gurur yükü vardır. Evet, birinci olarak gurur bizim için çok ağır bir yüktür. Kendimizi sevme çabası ağır bir gurur yüküdür. Kendinize şöyle sorun. Biri sizi küçültücü bir konuşma yaptığı zaman bu sizi çok kederli bir ilah olarak gördüğünüzde ilahınıza dil uzatanlar çok olacaktır. Bu durumda içinizde huzur kalır mı? Gurur, kardeşler, bizim çok düşündüğümüz gereken bir konudur. Biz bunu nasıl, bu konu hakkında biz nasıl halledebiliyoruz? Bizim içimizde gururu var. Herkesin içinde bir gururu var. Yani kendini sevmek. Kendini sevdiği için diğerlerinden kendini daha üstün saymaya çalışıyoruz biz. Bu gurur bize rahatsız veriyor. Öyle değil mi? Devam edelim. Yumuşak huylu bir kişi aşağılık kompleksinin pençesindeki bir zavallı değildir. Ahlaksal yaşamında aslan kadar cesur ve Şimşon kadar güçlü olabilir. Sadece kendisini aldatmaktan vazgeçmiştir. Tanrı'nın kendisine verdiği yeri ve değeri kabul ederek benimsemiştir. Tanrı'nın belirttiği gibi zayıf ve çaresiz olduğunu kabullenmiş ama Tanrı'nın gözünde meleklerden daha önemli olduğunu da görmüştür. Bu gerçek onun sloganıdır. Dünyanın gözünde asla Tanrı'nın gözündeki gibi bir değere sahip olmadığını iyi bilir ve bundan olumsuz etkilenmemeyi öğrenmiştir.
Tanrı'nın gözündeki değeriyle doyumlu ve huzurlu olmayı öğrenmiştir. Her şeyin gerçek değerinde etiketleneceği günü ve o zaman kavuşacağı yüceliği sabırla bekler. O gün doğru kişiler babalarının egemenliğinde yıldızlar gibi parlayacaklardır. Sabırlı bir imanlı o günü beklemeye razıdır. Kardeşler, benim değerim, değerim kimden geliyor? İnsanların verdiği e, bu değerler doğru olmayabilir, yanlış olabilir, yalan olabilir. Bir de abartılama da olabilir. Ama Rab'den gelen değeri, bana gelen Rab beni ne düşünüyor? Beni nasıl e, değer veriyor? Meleklerinde daha değerli olduğunu Rab bize gösteriyor. Biz buna bakmamız gerekiyor. Devam edelim. Bu hastalığın pençesinde kavranan bütün kurbanlara İsa şöyle diyor. Çocuklar gibi alçak gönüllü olmalısınız. Küçük çocuklarda kıyaslama ve karşılaştırma hastalığı yoktur. Sahip olduklarından zevk almasını bilirler ve bunları başka şeylerle karşılaştırma gereği duymazlar. Çocuklar büyüyüp de günah yüreklerini e, kemirmeye başladığı zaman haset ve kıskançlık gibi duygular ortaya çıkar. O zaman başka birinin kendilerinden daha iyi ve daha büyük bir şeylere sahip olması onları mutsuz eder. Bu yükün onların yumuşak huyları üzerindeki ağırlığını tahmin etmek zordur. İsa onları özgür kılana dek ezilmeye mahkumdurlar. Amin. Evet kardeşler, bizim hayatımızda bu kıyaslama ve karşılaştırma bu işler olduğunda bazen biz gurur oluyoruz ve bizim hayatımızda çok büyük bir, ağır bir yük geliyor, geliyor ve bizim içimiz çok rahatsız oluyor. Çocuklar gibi biz alçak gönüllü olduğumuzda bunlar bizim hayatımızdan kaldırılıyor. Ve başka yük nedir? Buna bakacağız. Başka bir yük de yapaylıktır. Birçok kişi günün birinde dikkatsiz davranıp dosta Düşmana ruhunun derinlerini açıklamaktan ve oradaki boşluğu göstermekten korkar. Bu kişiler hiçbir zaman rahat edemezler. Öte yandan parlak zekalı insanların bir gün budalaca bir şey söyleyecekleri korkusuyla yaşadıklarını görüp şaşırırsınız. Çok yolculuk yapan ve bundan söz etmeyi sevenler günün birinde hiç gitmedikleri yere gitmiş olan bir Marco Polo, Marco Polo bu dünyayı çok gezen biridir. İle karşılaşacaklarından korkarlar. Yapaylık nedir? Gerçek kendini göstermiyor. Yani kendini daha da abart, abartarak gösteren bir işidir. Ben, ben şuraya gittim, ben başka bir ülkeye şuraya gezdim dediğinde benden daha usta, usta, benden daha çok bu dünyayı gezen biri geldiğinde benim içimdeki bu boşluk ortaya çıkıyor. Diğerler bana ne diyecek? Ondan korkuyor. Bunun gibi işler yapaylıktır. Bu bizim hayatımızda bu işler olduğunda, doğru olduğunda biz çok rahatsız oluyoruz. Yapaylık yalnızca İsa'nın ayakları dibine diz çöktüğümüz ve yumuşak huylulukla kendimizi teslim ettiğimiz zaman ortadan kalkabilir. O zaman artık insanların bizim hakkımızda ne düşündüğünü umursamayacağız. Çünkü Tanrı'nın bizden zaten hoşnut olduğunu bileceğiz. O zaman olduğumuz gibi görünmekten ve davranmaktan korkmayacağız. Günahtan başka utanacak hiçbir şeyimiz olmayacak. Olduğumuzdan farklı görünme çabası günahın en kötücül sonuçlarından biridir. Gurur, yapaylık ve maskeler gibi yüreklerden ötürü dünyanın yüreği kırılıyor. Mesih'in yumuşak huyluluğundan başka bize özgürlük getirebilecek hiçbir şey yoktur. Amin. Kardeşler, bu konu bize bunu düşündürüyor. Diğerler, bu insanların tarafından gelen bu tepkiler bizim için o kadar önemli olmadığını, bizim için önemli nedir? Biz Tanrı'nın önünde kimiz? Ben ta, Tanrı beni ne düşünüyor? Tanrı bana ne değeri veriyor? Bizim için daha önemli budur. Öyle yaşadığımızda bizim içimizde gururu kalmayacak. Bizde bu yalanlar olmayacak.
Şöyle ben diğerlerinden daha üstün olduğumu ben e, göstermek istiyorum. Benim bu zayıf noktalarım e, diğerleri bilmesin. Onun için ben e, yani bir yalan söyleyerek, kendimi daha da abartılayarak ben diğerlere kendimi göstermek istiyorum. Bu işler kalmayacak. Ve e, bunu yapmadığımızda bizim ruhumuz ve bizim içimiz daha rahat olur. Biz bunu e, kimden öğreniyoruz? İsa Mesih'ten biz öğreniyoruz. Çünkü İsa Mesih kendini alçalttı ve yumuşak huyluluğa sahip olduğu için biz İsa Mesih'ten bu e, huyu biz alabiliyoruz, öğrenebiliyoruz. Amin. Dua ediyorum. Ya Rab, beni çocukları gibi yap. Beni mal, mülk, prestij ya da konum gibi nedenlerle başkalarıyla rekabet etmek bu eğilimlerinden özgür kıl. Küçük bir çocuk gibi sade ve hilesiz olabileyim. Beni rol yapma ve maske takma alışkanlıklarından kurtar. Kendimi düşündüğüm için beni bağışla. Kendimi unutarak ve senin yüzüne bakarak gerçek esenliği bulabileceğimi bana göster. Bu duayı yanıtlaman için kendimi senin huzurunda alçaltıyorum. Senin rahatına erebilmem için bana kendimi unutma özgürlüğünü bağışla. İsa'nın adında amin.